Merhaba arkadaşlar. Sivitimizin üzerinden kalıp çıkarttık. Arkayı ikiye katladım. Kumaş katına denk getirdim. Yaka hatlarımı belirledim. Evet, gerekli bolluğu vererek kestim. Burada lastik olacağı için de ek yapacağım. Boyumuz yetmedi. Ön parçamızı da bir arka gibi kestik. İki arka olarak kesmiştik. Sonra önü şöyle katladım. Sadece şu yaka patımızın olduğu bölümü çizerek ayırdım. Orayı ayrı bir kalıp olarak kesecek şimdi. Ben bunları dikmeye başlamıştım. Şöyle. Şu kısmı da payını da düşünerek, fermuar payı, dikiş payını da düşünerek fazlasını oturttuktan sonra keseceğim. Şu kısmı da ayrı bir parça olarak kestik. Bu da iki tane oluyor. Ben 4 çalışacağım. Fermuarın arkasını da temizlemek istiyorum. Kalıpta iki tane çalışılmış. Kollarımızı da kolumuzu kumaş katına denk getirerek oturtturdum. Şöyle kol kısmına ek yapacağım. Kumaşım yetmediği için. Şu kısım kumaş katı. Kolumuzu da böyle çıkartıyoruz. Düşük kol bu. Şimdi birleştirme işlemlerine geçmeden önce yaka patımızı çalışmamız gerekiyor. Şöyle patımızın bir tarafına fermuarımızı oturttum. Hemen dişlerinin altından diktim. Dönünce böyle oluyor. Ben diğer tarafı da temizleyeceğim için kalan parçamı da oraya ekleyeceğim. Yani fermuarım hiç görünsün istemiyorum. Şu parçayı da buraya dikeceğim. Şu görüntüyü elde edeceğim. Sonra şuraya çıma dikişlerimi yapacağım. Yakamı da oturtacağım. Bittikten sonra şöyle alacağım içine oturtacağım dişleriyle. Sonra da arka bedenimizi, yakamızı, kollarımızı çalışacağız. Sivitimizin önünü patlı fermuar çalışması yapıyoruz. Fermuarımızı arasına aldık. İki pat parçamızın. Şöyle makinesini çektim. Dönüyorum. Sonra bu şekilde spor dikişle bu tarafı da aynı şekilde yapacağım. Yani şurayı da spor dikişini yapacağım. Bu taraf gibi. Temiz bir de görüntü olacak. Sonra da takacağız bedeni. Sivitimizin fermuarlı kısmını hazırladım. Sivitimizin ön yakası fermuarlı olacaktı. Patlı kısmını şöyle yaptık, temizledik.
Buraya oturtacağız. Sabunlu işaretini aldım. Şuraları şöyle bir santim kadar çıtladım. Şimdi tam ortasını fermuarı denk getiriyorum. Ön ortamı. Evet, şöyle içine alacağım. Köşeye kadar şöyle dikiyorum. Geliyorum şu köşe kısmımıza. Şuraya da dikiyorum. Sonra dönüyorum. Şu kısmını da dikiyorum. Çıtladığım yerden. Overlocklarına geçeceğim. Patımızı ön parçamıza yerleştirmiş olacağız. Pat kısmımızın evet ön bedeni birleştirdik. Arkası böyle overlock'unu çektik. Şimdi omuzlarımızı ve kollarımızı birleştireceğiz. Patımızı diktik. Şöyle. Şimdi şuradan hemen bir spor dikişimizi de yapıyoruz. Pat işimiz bittikten sonra ön ve arkayı, evet, omuzlarımızı birleştireceğiz. Şöyle dikiyorum omuzlarımı. Sivitimizin kollarını açık vaziyette birleştirdik. Şöyle. Kol altımızdan başlıyoruz. Yan dikişimizi birleştirip dikiyoruz iki taraftan da. Sonra yakamızı ve alt kısımlarımıza lastiklerimizi takacağız. Sivitimizin etek uçlarına ve kol ağzına lastik uygulaması yapacağız. Geniş lastik takacağız. Etek kısmımızı 16 santimden iki parça olarak kestik. Kumaşımız o kadardı. Yanlarını birleştirdik. Lastiğimizi toplayacak gibi bir ölçüde ayarladık. Lastiğimizi de içeriden dikeceğiz. Şöyle birleştireceğiz. Lastiğimizi içine alacağız. Ondan sonra sivitimizin alt kısmına hazırladığımız lastikli bantı ekleyeceğiz. Aynı uygulamayı kollar için de yapıyoruz. Şöyle lastiğimizi içine aldık. Büzdük. Tekrar üzerine bir iki çıma dikişi daha yapacağız. Sonra kol altımıza denk getirip lastiklerimizi de takacağız. Aynı uygulama diğer tarafa da.
Kol ağzımızı hazırladığımız lastikleri kol alt dikişimize denk gelecek gibi yerleştiriyoruz. Şöyle overlock'u çekip dikiyoruz. Aynı uygulamayı sivetimizin alt kısmına da yapıyoruz. Diğer kolumuza da. Bunları diktikten sonra yakamızı hazırladık. Dümdüz yakamız, telaladık. Arka ortamızla yaka ortamızı denk getirdik. Şöyle yüz yüze kapattık yaka parçamızı. Dikiyoruz içeriden. Şurada bir santim kadar çıkıntı bırakalım. Sonra yakamızın ucunu kapatacağız. Önce iç dikişini yapalım. Sonra yakamızın uç kısımlarını dikeceğiz. Çevirip içeriden kapatıp yakamızı tamamlayacağız. Yakamızın iç dikişini dikiyoruz. Yakamızın iç dikişini yaptık. Şimdi kenarlarını dikeceğiz. Evet, yakamızın ön tarafı bu şekilde olacak. Aynı uygulamayı diğer kenara da yapıyoruz. Yaklaşık bir santim kadar bir çıkıntı bırakmıştık yakayı tuttururken. Evet, yakamız bu şekilde dikildi. Payımızı da içeriye doğru katlayacağız. İçeriden telini aldıktan sonra üst çıma dikişini yapıp yakamızı tamamlayacağız. Yaka uçlarımızı diktik. İki kenarımızı içine dikmiştik. Çeviriyoruz. Şu kısmı biraz içeriden dikeceğim. Onun için şöyle tersine dönüyorum. Yakamı içine alıyorum. Şu yaka altını diktiğim dikişin üzerinden tekrar dikiyorum. Diğer parçayı da birleştirmek için. Gelebildiğimiz kadar gelelim. İki baş köşeden de aynı şekilde.
Gördüğünüz gibi yakayı biraz içeriden birlikte dikmiş oldum. Aynı uygulamayı diğer köşemize de yapalım. Yaka ağzını diktikten sonra sivitimi şöyle içine alıyorum. Dikebildiğimiz kadar dikeceğiz. Yakamızın iç tarafını da temizlemiş olduk. Dış görünen tarafını da temizledik. Şu kalan fazlalığı da terleyip bastıralım. Bastırdıktan sonra da hemen yakamızın altından çima dikişi yapıp yakamızı bitiriyoruz. Sivitimizi bitirdik. Beli lastikli oldu. Kollarında lastik uygulaması yaptık. Pıtımız fermuarlı. Arka görüntümüz bu şekilde. Kollarımız düşük kol.